Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağım? Bugün sizlerle aloe vera kremi yapacağız. Aloe veralarımızın bu alt kısımları oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya alıyoruz. Buradan böyle dibinden kırmamız gerekli. Bir öz olarak. Evet arkadaşlar, ben bir dal kırdım. Gördüğünüz gibi böyle 50 santime yakın bir aloe vera dalı. Evet değerli arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Gördüğünüz gibi aloe veramı mutfağa getirdim. Kullanılmayan bir bardağın içine aloe veramı sokuyorum. Altındaki sarı suyu için altındaki sarı suyunun çıkması gerekli, yoksa cildimiz zararlı olabilir. Bu böyle 15 dakika bekledim, yeterli olacaktır. Evet, aloe veramın sarı suyu çıktı gördüğünüz gibi. Böyle sarı suyu çıkması lazım. Evet, bunun burasını böyle almamız gerekli. Burasını kullanmayacağız ama şurasını kullanabiliriz. Burasını böyle soyuyoruz. Çünkü üstünü kullanmayacağımız için. Ben bunları uzun zamandır balkonda yetiştiriyorum. Siz de evlerinizi yetiştirmenizi tavsiye ederim. Nemlendirici olarak ve güneş yanıkları için kullanabilirsiniz. Kışın ellerimizin tahriş olmaması için kullanılmasını öneririm. Üstünü bunun artık şöyle alabiliriz. Gördüğünüz gibi böyle jelini almamız gerekli zaten. Biraz yapış yapış oluyor ama yine de güzel bir krem olacağını düşünüyorum. Zaten önceden de yapmıştım. Görünüm biraz kötü olsa da faydaları çok büyük. Yanıkları özellikle. Her evde bulunması gerekli. Zaten bakımı da çok kolay. Kış aylarında daha az su verilmesi gerekli. Yaz aylarında 2 günde bir su verilmesini tavsiye ederim.
Burayı da alayım. Sonra nasıl yapacağımı gösteririm. Zaten kolayca çıkıyor. Değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, dışarıdan krem almaktan daha iyi. En azından doğal. Ne yaptığımızı evde biliyoruz. Evet arkadaşlarım, artık aloe vera jellerimizi bu kabımızın içine koyabiliriz. Zaten iyice akışkanlaştı. Artık bu aloe veramızı bunu da ezeceğiz böyle. Ezdikçe akışkanlaşacak. Bu kremi dolapta saklamamız gerekli. 5 gün içinde bozuluyor, organik bir krem olduğu için, evde yapıldığı için. 5 gün içinde tüketilmesi gerekli. Biz bunu 5 gün içinde tüketiriz zaten. Sizlerin de yapmak isterseniz 5 gün içinde tüketmenizi tavsiye ederim. Buzdolabında bekletmenizi, muhafaza etmenizi. Özellikle yazın çok kullanılan bir krem. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu zaten.
Organik kremimizi evde kendimiz hazırlamış oluyoruz böylece. İçine ne koyduğunu bilmediğimiz kimyasal maddeli kremleri kullanmıyoruz. Dolaba koyduktan sonra 2 saat bekletmemiz gerekli. 2 saat beklettiğimin görüntüsünü de sizlerle göstereceğim. Dolabın altında muhafaza edersek daha iyi olur. Üstüne bekletirsek de hemen katılaşması için 30 dakika olması yeterlidir. Bunu köpürtüp de kullanmak daha faydalı. Gördüğünüz gibi benim bayağı bir köpürdü. Böyle değildi. İçerisine 2-3 damlacık susam yağı ekliyoruz. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Ve bu şimdi daha da fazla katılaşacak. Susam yağı sayesinde. Ve bunu yine 5-10 dakikada dolapta bekleteceğim ben. Evet abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Aloe vera jelimiz hazır, kremimiz. Gördüğünüz gibi uygulama olarak da göstereyim. Nemlendirici. Sivilcelere karşı iyi geliyor. Gördüğünüz gibi bu elinle bu elin farkını görebilirsiniz. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.